Bu video başladıktan sonra "Ay şu sese bak" diyebilirsin ve sana bunda cidden hak veriyorum. Ama bu videoyu bazı nedenlerden dolayı 3 kez çektim ve artık dayanamadım. Ve gerçekten tam 3 kez üstümü değiştirdim ve 3 kez litrelerce su içmek zorunda kaldım.
Tamam. Bugün hızlı olmam lazım. Bu yüzden bu süper ötesi karışım şeysini yaptım. Hayır, bu güvenli değil. Bir dakika, bir şey eksik. Merhaba, ben Hugola ve bu da Seum. Çok gerizekalı gözüküyorum ben. Girişten ve resimdekinden anlayacağınız üzere biz bir rock yıldızı olarak ölüyoruz. Büyük ihtimal kafamızı sallarken bir yere çarpmış olabilir. Sağ kolumuz şeytanlaşmış ve ateşler falan çıkarıyor. Neyse bir bakalım. Bu oyunda demo versiyonu olduğu için fazla bilen kişi yok. Game and Click Start. Başlıyoruz ve koşuyoruz. Woo! Harbi hızlıyız la. Su, yani bitkisel karışım etkinleşmeye başladı galiba. Woo! Olsun, ilk denemeydi. Bir şey olmaz, tamam. Tamam, hızlı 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 koş. Bundan nasıl daha hızlı olabiliriz? Aa. Aa. Hadi! Oo, ateş çıkarabiliyoruz. Gerçi elimizden ateş çıkarmanın bize hiçbir yararı yok ama olsun. Cehennemde nasıl ölüyoruz lan? Bu oyun beni şeytanlaştırmaya başladı. Oo, rock and roll baby. Terledim lan. <laughs> Her şey böyle daha parlak. Hop.
Abi. Nasıl? Nasıl? Bir tanesinde listeye girmem lazım ya. Burada ne yapıyoruz? Telepo! <laughs> Tam kafamızdan şunlardan yedik bir tane. Woo! Yeehaw! Woo! Nereye gittiğimi bilmiyorum. Bu bir jumpscare miydi? Çünkü hiç korkmadım da. Oha! 5 saniyede nasıl yaptınız bunu ya? Oo! Hadi lütfen lütfen bari bunda gir. Abi bundan bir saniye önce nasıl bitirebiliyorsunuz anlamıyorum. Nasıl abi nasıl? Gücü hissedebiliyorum. Rock'n'roll! Sağ tuşa bas, teleport. Bu ilk bölümlerde cidden çok daha işime yarardı. Müziğin gücü. Bana güç ver! Ho!
Şimdi bu kısma iyi bakıyoruz.
Ha, ho, ha. Ho. I got the power!
Gerizekalı.
Ya bir tanesinde geçeyim. Bir tanesinde. Oha bir dakika, müzik çok güzel. Biliyor musun? Boş ver. Ortama bak ya. Oyun güzel yapmışlar abi. <laughs> Hell yeah! Ama yine 99 artı. Bu ne? Dalga mı geçiyorsunuz benimle, anlamıyorum ki. Aslında rock ve metalden nefret ederim. Ama katlanıyorum. Woo, nereye gidiyorum lan? Çok fazla uçtum. Oo! Şimdi böyle bir metot yürütelim. Elimizden ateş çıkarabiliyoruz ama ateşe düştüğümüz zaman ölüyoruz. Yani bu bir ejderhanın lava düşüp yanması gibi bir şey. Delirttiniz lan! Oh yeah! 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 3 saniye. Tamam, bugünlük bu kadar yeter. Yani artık anladım ki bundan sonra bir oyun videosu çekeceksen onu daha önce oynamalısın.